Güncel olan her şeyden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdi haberimize geçiyoruz. Kadir Ezildi ve eşi Gamze Türkmen'in düğünlerinin neden iptal edildiği hakkında endişe verici bir gelişme yaşandı. Düğün tarihinin yaklaşmasıyla birlikte Kadir Ezildi ve Gamze Türkmen'den herkesi şok eden bir haber geldi. Kadir Ezildi, kısa sürede büyük bir ilgi gören çiftlerden biri haline gelmişti. Ancak, çiftin düğünlerinin iptal edilmesiyle ilgili gelişmeler, sosyal medyada geniş yankı buldu. Düğünlerinin iptaliyle ilgili ortaya çıkan haberler, çiftin karşılaştığı talihsizliklerin sadece başlangıcıydı. Kadir Ezildi ve Gamze Türkmen'in nişanlanmalarından sonra yaşadıkları olaylar, onları hem fiziksel hem de ruhsal olarak yıprattı. Nişan töreninden düğün hazırlıklarına kadar her şeyin mükemmel olduğu, genç kızların hayalini süsleyen çeyizlerin dikkat çekici olduğu ifade ediliyordu. Ancak, maalesef çiftin üzerindeki nazar etkisi, düğünlerinin iptal edilmesine neden oldu. Nişanlısı Gamze Türkmen'e yönelik yapılan kötü yorumlar, Kadir Ezildi'nin psikolojik olarak büyük bir baskı altında kalmasına yol açtı. Sosyal medya kullanıcıları, Gamze Türkmen'i sürekli olarak eleştirmeye başladı. İlk başlarda bu yorumlara kulak tıkayan Kadir Ezildi, sosyal medya hesaplarından kötü yorumlar yapılmaması için ricada bulunmuştu. Ancak, bu yorumlar üzerindeki etkisi giderek artmış ve Kadir Ezildi'nin sinirlerini yıpratmıştı. Sonuç olarak, Kadir Ezildi'nin yaşadığı sinir sıkışması nedeniyle ameliyat olması ve düğünün ertelenmesi kararı alındı. Bu durum, bazıları tarafından nazar etkisi olarak yorumlandı. Bazıları ise şanssızlık olarak değerlendirildi. Düğünlerinin iptali ve yaşanan sıkıntılar, çiftin hem fiziksel hem de duygusal olarak zor bir dönem geçirmesine neden oldu. Siz bu durum hakkında ne düşünüyorsunuz? Nazar mı değdi yoksa fazla paylaşım mı yapıldı? Güzel şeyleri yaşamak her zaman güzeldir. Ancak bunu başkalarının gözünden saklamak da bir tercih olabilir. Kendi yorumunuzu paylaşarak, bu sürecin ne kadar karmaşık olduğunu anlatabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.